10. Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı Sayfa 60 Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 10. Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 601. Aile yapısı sağlam olmayan toplumlar hangi tehlikelerle karşı karşıyadır? Cevap: Birey sosyal, kültürel, eğitsel ve dini değerleri aileden alamaz. Bu yüzden toplum yapısı bozulur. Toplum dış tehlikelere karşı açık olur, huzur olmaz. Dini, milli ve sosyal özellikler korunamaz. Toplumu oluşturan insanların ruh sağlığı bozulur. Toplum başka toplumların kültürünü benimser, benliğini yitirir. Birlik ve beraberlik yok olur. İkinci tıp alanındaki gelişmeler karşısında İslam'ın genel tavrı nedir? Cevap: Tıp alanındaki gelişmeler karşısında sorunların çözümünde konu ile ilgili uzmanların görüşleri alınır. Kur'an ve sahih hadislerin ışığında içtihat yolu araştırılır. Dine uygunluğu ölçüsünde karar verilirken zaruri durumlarda İslam, hayatın kolaylaşması yönünde kararlar verir. Örneğin, organ nakli konusunda tıp bilim uzmanlarının görüşü alınmadan verilecek karar isabetli olmayacaktır. Üçüncü İslam'da sosyal adaleti sağlayan ibadetler sizce hangileridir? Cevap: Zekat, sadaka, kurban, İnfak emirleri sosyal adaleti sağlayan ibadetlerdendir. Dördüncü sizce çevre kirliliğinin nedenleri nelerdir? Cevap: Fosil yakıtların tüketimi, fabrika atıkları, gübre ve zirai ilaçların kullanımı, çöp atıklar, doğal kaynakların aşırı tüketimi, doğal dengenin bozulması. Beşinci geleneğimizde kız isteme merasimlerinde niçin Allah'ın, C.C., emri ve peygamberin kavliyle, sözüyle ifadesi kullanılır? Cevap: Geleneğimizde kız isteme merasimlerinde Allah'ın emri ve peygamberin kavli derken, İslam dininde evliliğin bir emir ve nasihatle birlikte gerçekleştirildiği, evlilik müessesesinin bir dini değer taşıdığını ifade etmek için bu ibare kullanılmaktadır. Böylece dini, manevi ve milli değerlere bağlı aile yuvaları kurularak toplumda birlik ve beraberliğin sağlanması mümkün olabilir. Bir toplumda köklü bir değişiklik meydana getirmek isterseniz nereden başlardınız? Cevap: Aileden başlardım. Toplumu oluşturan en küçük birim insandır. İnsanın oluşturduğu birinci kurum ailedir. İnsan ailede en temel duyguları ve toplumsal birlikteliği öğrenir.
Ailede yapılacak köklü bir değişim bütün toplumu değiştirebilir. Bir toplum sağlıklı ve sağlam yapılı ailelerden oluştuğu takdirde huzurlu olur. 10. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Ders Kitabı Sayfa 60 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.